Herkese merhabalar tekrardan. Uzun bir süre oldu. Uzun bir ara vermiştim. 1-1,5 sene kadar vesaire. Öncelikle bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Ben Fatma Nur Develioğlu. Evliyim. Çoluk çocuk vesaire <laughs> hiçbir şey yok. Şu zamana kadar yüzümü de göstermiyordum. Yorumlara gelecek olanı tahmin ediyorum. İşte kapalıydınız, açıldınız vesaire. Yani tabii ki hayatım hakkında kimseyi ilgilendirmez. Ancak sizin de düşüncelerinize, fikirlerinize vesaire önem verdiğim için açıklama yapayım. Eleştirileri kabul edebilirim her konuda. Hayatım açısından da başka bir açısından, iş açısından vesaire herhangi bir açıdan kabul edebilirim. Ancak eleştiri adı altında kötü yorumlarınızı kabul edemem. Evet, açıldım ancak şundan kaynaklı açıldım. Yani bazı insanlara tesettür yakışmaz değil de hani yani görüntü açısından değil. Hani kabullenemez. Yani ben tesettürü severek başta kabul ettim. Ancak bu bana oturmadı. Hani ben kaldıramadım. Yani her insan kaldıramaz. Ben de işte nasıl diyeyim? İşte etrafımda özenerek, ya özenme açısından şunu kastediyorum. Aa işte Kur'an kursuna vesaire gidiyorum. Hani olduğum ortam kapanmamı uygun görüyor vesaire gibi düşündüm ve kapandım. Ancak bir süre sonra da bunu yapamadığımı, hani çünkü dört dörtlük bir Müslüman değilim. Hani Müslümanım elhamdülillah ancak dört dörtlük şeklinde değilim. Hani ve ben bunu kaldıramıyordum. Tabii ki Rabbimin hani bize emrettiği bir şey ancak ben bunu kaldıramadım ve açıldım. Ne zaman kendime doğru şekilde hissedersem o zaman tekrardan kapanmayı düşünüyorum. Yani bunun için de bana saygı duymanızı bekliyorum. Tabii ki bu <laughs> bizi ilgilendirmez vesaire diyeceksiniz. Ancak böyle hadsizler, yani kötü yorum yapacak hadsizler çıkacaktır. Ve benim bu videoda köpeğim var. Kesinlikle <laughs> sesini duyarsanız rahatsız olmamaya bakın. Çok oyun istiyor. Şimdi bugün neyden bahsedeceğiz? Sizinle sohbet ettim. <laughs> İçim rahatladı biraz. Ben bir hiperaktif insanım. Elim kolum durmaz. O yüzden siz bana değil de videoda anlatacaklarıma odaklanın. Şimdi kısa keseyim. Çok uzattım, farkındayım. Bugün ayrılık sonrası yapılması gerekenden ve yapılmaması gerekenden çok fazla bahsettim. Sizlere şundan bahsedeceğim. Ayrılık sonrası yaptıklarınızın, daha doğrusu karşı tarafın yaptığının anlamlarından bahsedeyim. Yani bu videoyu tamamen işte sabaha kadar uyumayıp da aa hadi ben video çekeyim, üstelik yüzümü de göstereyim ve benzeri şeklinde düşündüm ve yaptım. Ah Lucy.
Şimdi şöyle, karşı taraf ayrıldınız diyelim. Yani bu nasıl diyeyim, ciddi ilişkiye götürme evresini hani daha sonrasında yapabilirsiniz ve daha farklı bir videoda sizlere anlatırım. Şimdi ayrıldınız, 3 aylık, 5 aylık, 10 aylık vesaire fark etmiyor. Karşı tarafın döneceği varsa zaten hani mutlaka dönecektir. Yani siz ne yaparsanız yapın dönecektir. Ancak siz ne yaparsanız yapın dediğime bakmayın. Hani ne kadar doğru ilerlerseniz o kadar doğru şekilde getirmiş olursunuz. Ancak yapılmaması gerekenleri yaparsanız karşı taraf bir senede gelecekse veya bir haftada gelecekse, bir günde gelecekse siz ona bir haftada gelecekse 3 ayda getirmesine sebep gelmesine sebep olursunuz. Atıyorum bir sene içerisinde zorlu bir ilişkidir. Bir sene içerisinde gelecekse tamamen 10 senede gelmesine sebep olursunuz. Yani tamamen bu yapmanız gerekenleri doğru şekilde yapmanız gerekiyor. Yani o yüzden hani bazı insanlar benden destek alıyor ya da videoda söylediklerimi uyguluyor ya da Instagram'da soru cevap kısmında söylediklerimi uyguluyor. Bu arada her soruya bilerek cevap vermiyorum. Çünkü tamamen seans gerektiren bir soru. Hani ben sizin ilişkinizi bilmeden yüzeysel bir şekilde cevap veremem buna. O yüzden cevap vermediğime af buyurun. Şimdi birinci, örneğin yani ben aklıma geleni söylüyorum. Birinci, ikinci diye bakmayın. Örneğin karşı taraf şu şekilde gelmiştir. Mesaj atmıştır. Mesaj atan bir kadın ya da erkek tamamen sizi cepte görüyordur. Ya işte ben bu zaten beni affedecek. Ben kalkayım buna mesaj atayım. İşte bu nasıl olsa bana cevap verecek diye düşünüyordur. O yüzden hiçbir şekilde kalkıp mesajlara cevap vermeyin. Ben ne kadar size söylesem de siz şu düşünceye kapılıyorsunuz. Aa işte ben mesajı cevap vermesem o gidecek. Ya o geri zekalı değil. Hani affedersiniz. O geri zekalı bir insan değil. Hani şunu düşünüyor. Ben ne yaparsam yapayım bu zaten kabul edecek. Ben buna 10 mesaj atsam da bir mesaj atsam da veya bir mesaj atıp siz cevap verdiğinizde büyük ihtimalle daha sonrasında sizinle egosunu tatmin ettiğinde ortadan kaybolacaktır. O yüzden hiçbir şekilde mesajlara cevap vermeyin. Şu mesaj da geliyor bana. İşte bana mesaj attı. Ben ona cevap verdim. Daha sonrasında ortadan kayboldu. Çünkü sizden emin zaten. O adam mesaj attı çünkü egosunu tatmin etmek için attı. Cinsellik yaşamışsa cinsel ihtiyacını karşılamak için attı mesajı. Ya da sizin sevginizi çok emindir. Siz her geldiğinde sevgi gösterisi yapıyorsunuzdur. Bundan Bunu görebilmek için. Aa işte hala bu saf salak gibi beni bekliyor. Çok affedersiniz, onların düşüncesi bu. Hani bu kadar bana hakaretli bakmıyordur vesaire diye düşünmeyin. Bu kadar hakaretli bakıyordur. Bu saf zaten beni düşünüyordur. Hani beni elde edeceğini zannediyordur veya işte benim ona geri döneceğimi zannediyordur. O yüzden bu bekliyordur diye düşünüyordur. Hani o yüzden kesinlikle kesinlikle mesaj atarsa cevap vermeyin. Eğer ki cevap vermezseniz ne kadar süre sonra tekrar da mesaj atar. Mesela o mesaja görüldü attınız. O mesajı anında görüldü de atmamanız gerekiyor. Aa, mesaj atmış, tak görüldü. Olmayacak. Bunu biraz beklemelisiniz. En az 2-2,5 saat mutlaka bekleyin. O şekilde görüldü atın. Görüldü atmasam ne olur demeyin. Görüldü atmazsanız başınıza bir iş geldiğini de düşünebilir. Veya işte artık hani bu şekilde elde edebileceğinizi de düşünebilir. O yüzden o mesajı mutlaka görüldüğünüz kapalıysa bile o mesajı görüldüğü açıp mutlaka görüldü atmanız gerekiyor. Yani işin püf noktası burada görüldü atmaktır. O yüzden görüldüğünüzü mutlaka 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 atın. <laughs> Şimdi başka ne var? Arama. Arayan bir insan mesela sizinle 2-3 günde cinselliğe başlamışsa o zaten cinsellik. Yani tamamen cinsellik ilişkisidir. Tabii ki istisnalar var ama bu %1'i bile kapsamayacak bir istisna. O yüzden cinsellik olarak bakabilirsiniz. Hani geri dönmüştür, aramıştır. Yani bir aramasına ilk defa arıyor diyelim ayrılıktan sonra. Hani kalkıp hemen açmayın. Bekleyin. Aradan birkaç saat değil, hatta 4-5 saat geçsin. 4-5 saat sonra tekrardan ona geri dönüş yapın ama mesaj üzerinden yapın. Efendim beni aramışsın. Bunu diyeceksiniz sadece. Bunun dışında hiçbir şekilde kalkıp da tekrardan geri dönüş yapmayın. Çünkü siz tekrardan ararsanız inada bindirebilir, açmayabilir, meşgule atabilir, reddedebilir. İşte ben aradım dönmedin hesabı yapabilir veya işte biraz beklesin yapabilir. Sen kalkacaksın, o aramadan sonra yazacaksın. Ama hemen yazmayacaksın. Verdiğin belirli bir sürede yazacaksın. Diyeceksin ki efendim beni aramışsın, ne oldu? Bir şey mi oldu? Bunu diyeceksin. Daha sonrasında karşı taraf dönecek ve arayacak. Eğer ki mesaj atarsa zaten bakmayın. Hani mesaj zaten konuşulacak bir şey değildir. Yanlış anlaşılırsınız. O yüzden mutlaka bunu gösterin. Yani aramasını sağlayın bu şekilde. Zaten eğer gerçekten ciddiyse, gerçekten sizin pişmanlığınızı yaşıyorsa, sizin yokluğunuzu anlamışsa zaten o mesajı gördüğünde cevap verecek ve siz cevap vermediğinizde arayacaktır.
Şu var bir de, hani hangi koşulda gelmiş olursa olsun sizi aynı şekilde görmesin. Yani mesela işte atıyorum, o ayrılırken ben bir mağaza işletiyorum. O geri geldi, o geri döndü. Ben hala mağaza işletiyorum. Hiçbir şey öğrenmemişim mağaza dışında. Veya konuşmam değişmemiş. Ya da ah Lucy. Ya da hiçbir şeyim değişmemiş. Saçım mesela aynıdır. Konuşma stilim aynıdır. Sözcü darlığım ne deniyor ona? <laughs> Unuttum. Şu an uykuluyum. Hani uyumadım. Afallıyorum. Kelime daracım geniş değildir. O ayrılırken hala aynı yerde kalmışımdır. Yani bunu görmemeli. Mutlaka sözcüklerinizle, konuşma stilinizle, davranışlarınızla, mesela ben hiperaktif bir insanım. O geri döndüğünde beni hiperaktif görmesin. Hani bu şekilde mutlaka kendinizde bir değişim gösterin. Bu illaki ay işte bir yerlere başarı elde etmişim vesaire değil. Hani tamamen sizin değiştiğinizi eski, mesela ben Nur'um benim ayrılmadan önceki halimi görmesin. Aa bu Nur değişmiş desin bana. Hani bunu sağlamanız gerekiyor. Bunu sağladığınızda zaten kadın veya adam sizin peşinizde kul köle olur. Hani çünkü onun için şu anlama geliyor. Aa demek ki bu ben ayrıldıktan sonra değişmiş. Ben geri geldiğimde bunu farklı görüyorum. Demek ki biz tekrar ayrılırsak bu tekrardan değişecek ve beni unutacak. Bunu düşünür. Ve Instagram'da mutlaka aktif olmalısınız. Instagram hesabım yok vesaire demeyin. Hesap açın. Zaten 3 aylık bir, 2 aylık, 3 aylık bir ayrılık sürecinde yeni açtığınız Instagram şöyle olacaktır. Kişilerinizden kaynaklı onun önüne düşecektir öneriler kısmında. O yüzden mutlaka yeni Instagram'ınız hiç yoksa onunlayken yeni Instagram açmanızı tavsiye ederim. İlla ki kendinizi ifşa eder gibi paylaşmayın. Yani istemiyorsanız. Ama doğal fotoğrafları atın. Hani gizli de olabilir. Yani açık olmasın zaten, gizli olsun ama şunu düşünebilirsiniz. Gizli hesap zaten nerede görecek? Ya gizli hesapları gösteren uygulamalar var. Arkadaşlarından istek atabilir, fake hesaplardan istek atabilir. Ya bu onu yapmaz vesaire demeyin, mutlaka yapacaktır. Özellikle bir kadın mutlaka yapacaktır. Ben de bir kadınım. Ama erkek de bir kadın kadar meraklıdır. Yani şu var, ben Şu an arkadaşım oluyor tabii ki de. Eski bir danışanımdı. Önceden danışanımdı ilk geldiğinde. Hiç hiç yapmayacak, böyle gizli uygulamadan vesaire bakacak bir insan değildi. Kız ses kaydını aldı. Konuşmalarını, erkek geri döndü, buluşmak istedi, buluştular vesaire. Erkeğin dediği şuydu: biz ayrıyken ben sana çok baktım. Kız da diyor ki nereden baktın? Gizli hesapları gösteren uygulamalar var, oradan baktım diyordu. Yani bir erkek yapabiliyorsa kadın haydi haydi yapar ama unutmuş kadın hiçbir şekilde yapmaz ve geri de dönmez zaten. Aa, işte beni engelledi diye de düşünmeyin. İşte engel attığında mutlaka o engel kalkar. Hiçbir şey hissetmese bile kalkar. Yani geri dönmeyecekse bile o engel, hani geri dönmeyecek bir engel 2-3 sene sonra mutlaka kalkıyor. Ben bile hani bu tavsiyeleri veriyorum. Hani engeli kaldırmamam gerektiğini biliyorum. Mesela hani hiç hissetmediğim bir şey hissetmediğim bir insana, duygu hissetmediğim bir insana bile hani mutlaka bu engeli kaldırıyorum. O yüzden engel atacağınız zaman kaldıracaksanız, bunu biliyorsanız, mutlaka ben bu engeli kaldırırım diyorsanız engel atmayın. Hani ben bunu tavsiye ediyorum. Ben bakıyorum kendime, bu insana, ben bunu engeli kaldırır mıyım? Hırsıma yenik düşer miyim? Evet düşerim. O yüzden engel atmıyorum. Yani onun numarasını siliyorum. Gözüm görmeyeceği şekilde, hatırlamayacağım şekilde bloke ediyorum. Tamam, bitti. Yani bir daha da gözüm görmüyor zaten. Ama hani engelleri de kaldırmayın. Dediğim gibi engelli olsa bile o engeli açar mutlaka. Hani hiçbir şey hissetmiyorsa bile açar. Engelli olsanız da bakar. Yani mesela atıyorum siz engellememişsiniz. Profiliniz onda gözüküyor. O sizi engellemiştir. Ama engellenene girdiğinde veya numaranıza girdiğinde profiliniz onda gözüküyor zaten. O yüzden mutlaka ayrılık sonrası 2 haftada bir, ayrılık yeni değilse 2 haftada bir. Ayrılık yeni ise 1-1,5 haftada bir mutlaka o profilinizi değiştirin. Instagram için de öyle. O geri döndüğünde bile hani mesela gizli uygulamaları ve benzeri şekillerde bakamazsa geri döndüğünde bile sizin Instagram hesabınızı öğrenecektir illaki. Bir şekilde bilmiyorsa bile öğrenecektir. Aa demek ki baktığında, istek attığında, aa demek ki ben ayrıyken bile kalkıp bu paylaşım yapabiliyormuş diye düşünür. Yani sizin hayatınıza devam ettiğinizi görür. Yani o yüzden nasıl desem, biraz tıkandım. <laughs> Birazcık tıkandım. Kusura bakmayın. Yani bunu görecektir. İşte bu kız hayatına devam edebiliyor. Bu erkek hayatına devam edebiliyor ve benzeri gibi düşüncelere girecektir. Yani mutlaka kendinizde de değişim yapın. Hani bunu geri dönmesini tetikleyecek bir şeydir. Yani siz kendinize baktığınız sürece ve bunu profillerinizde zaten gösterdiğiniz sürece karşı taraf diyecektir. Aa bu kız değişmiş, bir güzelleşmiş. Bunu fark edecektir. Erkek zaten İlk ayrılık sonrası sizi kontrol ettiğinde yüzünüze bakıyor. Hani yüzünüze bakıp zaten şunu diyor. Bu kız güzelleşmiş. Eğer hala aynıysanız bunda bir değişiklik yok ya gibisinden. Hani sallıyor geçiyor. O yüzden kendinizde de değişiklik yapın. Başka verebileceğim örnek adım attırmadan bahsedebilirim mesela. Bir video biraz <laughs> uzun olabilir, kusura bakmayın. Adım attırmadan bahsedeyim. Mesela hikayeleriniz hala yani takipleşiyorsunuzdur. Kesinlikle takipleşmeyi önermiyorum. Arkadaş kalmak da ayrılık sonrası çok çok saçma bir şey. Yani bu benim için köşede tutmaktır ki gördüğüm kadarıyla da kesinlikle hani kişilerden duyduğum, gördüğüm kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla da arkadaş kalmak ya da işte ayrılık sonrası arkadaş kalmasanız bile takipleşmek, köşede tutmak, işte ben ihtiyacım oldukça gideyim bakayım ve benzeri düşüncelerdir bunlar. O yüzden hiç kimseyi ayrılık sonrası şey yapmayın. Hesabınızda tutmayın. O hesabı da kesinlikle gizliden çıkarmayın. Çünkü kalkıp bakacaktır. Baktığında da işte sizi görecektir, merakı dinecektir, merak etmemeye başlayacaktır. Bu da geri dönmesini engeller. O yüzden kesinlikle hesabı gizliden çıkarmayın. Yani gizli kalsın. Şunu söyleyeyim. Adım attırmada mesela karşı taraf sizin hesabınız açıktır. Hani takipleşmiyorsunuzdur. Yani takipleşenler için bir anlam taşımıyor. Yani dediğim gibi sadece işte merakını yenmek için işte merak ettiğinde açıp açıp bakar. Yani budur. Takipleşmiyorsunuz ve hesabınıza girip hikayelerinize bakıyor. Adım attırmak. Ben sana adım atamıyorum. Sen kalk bana adım at demektir. Hani bunu da siz görmezden geleceksiniz. Kesinlikle hikayelerime bakıyor diye göndermeler vesaire yapmayın. Çünkü bu tamamen hem bir nevi karşı tarafın anlamasına sebep olur hem de karşı tarafın geri dönmesine, enerjiyi kitlemenize, yani onun özlemesine engel olursunuz. Geri dönmesine engel olursunuz. Yani enerji olarak blokaj koyarsınız. O yüzden yapmayın. Şu var, mesaj atıp silmek. Ben seni yokluyorum, tepkin ne? Bana kızgın mısın vesaire değil misin? Mesaj atmak da öyle. Ben işte bana kızgın mı değil mi? İşte ben onu hala seviyor muyum, sevmiyor muyum? Bu gibi davranışlardır. Numara silmiyorsa, hani numara taşımanın genelde %90'ında bir anlam yoktur. Ancak bazı %10'luk kesimde tabii ki %10'luk kesimde olabilirsiniz. Ancak siz bunu pek dikkate almayın. Aa, numaramı silmemiş vesaire diye de üzerinize almayın. Hani ya seviyordur ya da %10'luk kısımdan bahsediyorum. Ya seviyordur, hani geri döndüğünde, yani siz hata yapmışsınızdır mesela. Çok büyük hatadır. O yüzden ayrılmıştır ama bir yandan da Sizin numaranızı silmemiştir. Geri dönüp hatanızı telafi edeceğinizde o numarayı hani tekrar hatırlayabilmek için, tekrar konuşabilmek için silmemiştir. Yani budur tamamen. O yüzden bir anlam taşımayın. Ama %90'ı da şudur. İşte ben bu numarayı silmiyorum. Hem ümitlensin hem de kalkıp 2 gün sonra boşlukta kalırsam, egomu tatmin etmek istersem ya da geri dönmek istersem ve benzeri benzeri düşünceler için köşede tutulmuştur. Diyebileceklerim bu kadar. Yorum yapıp beğeni atabilirsiniz veya yorum yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Çünkü daha fazla video atacağım. Ne diyebilirim? Umarım sevmişsinizdir. Hani bir şey diyemem. Sevmemişseniz de saygı duyarım. Sorularınız olursa bu arada dediğim gibi yorumlara her zaman dediğim gibi yorumlara istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben de istediğiniz gibi cevaplarım zaten. Hani gönlünüz rahat olsun. İnsanların kalbinin ekmeğini yemesi dileğiyle. Çünkü kalbi güzel olana denk gelin. Hani kalbiniz gibi birisine denk gelin. İyiyseniz iyisine, kötüyseniz kötüsüne. Hani o yönde bir şey diyemem. Dedim hani böyle bir şey yapayım. Umarım sohbetten de mutlu olmuşsunuzdur. Dediğim gibi abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız, destek olursanız çok sevinirim. İstediğiniz konular varsa da yazabilirsiniz yorum kısmına. Şu şu konuyu çekebilir misiniz Nur Hanım derseniz zaten ben sizlere yardımcı olurum.